Günaydın Türkiye'min güzel insanları. Her zamanki olduğu mekandan, güzel şelalemizden size enerji gönderiyorum. Bugün kendime karar verdim. 15 kilometre koşacağım. 11 kilometre daha evime kaldı. Pardon, 11'i bitirdim. 4 kilometre kaldı. Türkiye'min güzel insanları. Lütfen kalkın ayağa. Koşabiliyorsan koşun. Koşamıyorsanız yürüyün. Yürüyemiyorsan yüzün. Yüzemiyorsanız da apalayın, sürünün, hareket yapın. Dünyada, doğada yaşayan canlıların hiçbiri hastalanmıyor. Veterineri yok, doktoru yok. Ömürleri bitince öbür dünyaya gidiyorlar. Biz de ama ne yapıyoruz? Egoist beynimizi kontrol edemiyoruz. Ne bulursak yiyoruz. Önümüze ne koyarsa yiyoruz. Lütfen göbeğinizi eritin. Yağlarınızı eritin. Düzenli spor yapın. Spor dünyanın en ilacı. Her zaman dediğim gibi 15 yıl Almanya'da, 20 yıl Türkiye'de torbalarca ilaç kullandım. Daha sonra egoist beynimi kontrol etmeyi öğrendim. Spora başladım ve nerede yarış, orada barış, orada Ali Bıdı. Yalova'da koştum. Yarın öbür hafta Balıkesir var, Bursa var. Şu anda 3-4 tane daha yılbaşına kadar yarışım var. Milli sporcunun Ali Bıdı'dan selam, sevgi, saygılar olsun. Kalkın ayağa, kırın zincirlerinizi, hoşça kalın.